Merhaba arkadaşlar, AF Akademi'ye hoş geldiniz. Malumunuz üniversite sınavına kısa bir süre kala sizlere üniversite ve bölümleri hakkında kısa kısa bilgiler vermeye çalışıyoruz. Bu tür videoların devamını istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu videodaki bölümümüz BESYO. BESYO açılımı olarak Beden Eğitimi, Spor ve Yüksek Okulu'dur. Bu okulun içerisinde seni 4 bölüm bekliyor arkadaşım. Beden Eğitimi Öğretmenliği, Spor Yöneticiliği, Antrenörlük ve Rekreasyon. Beden Eğitimi Öğretmenliği malumunuz beden eğitimi öğretmeni yetiştiriyor. Spor yöneticiliğinde ise hem devlete hem de normal özel spor kulüplerine spor yöneticisi yetiştiriyor. Antrenörlükte de yine spor yöneticiliğinde olduğu gibi hem devlete hem de spor kulüplerine antrenör yetiştiriyor. Buradaki branşı kendiniz seçiyorsunuz. Rekreasyon ise kelime anlamı olarak yenilenme, Besyo'daki amacı ise boş zamanları planlayan kişilerdir. Bu kişileri de burada yetiştiriyorlar. Her besyo kendine özel mülakatları vardır arkadaşım fiziksel olarak. Bu mülakatları kendi üniversite sitelerinden öğrenebilirsiniz, bulabilirsiniz kılavuz halinde. Size 3 tane üniversite seçtim. Bu üniversitelerden biri Mersin Üniversitesi, biri Gazi Üniversitesi, biri Hacettepe Üniversitesi. Mersin normal bir üniversite, Gazi Üniversitesi biraz daha üst düzey, Hacettepe Üniversitesi en üst düzeylerden biri Besyo'da. Mersinüniversitesi beden eğitimi öğretmenliğini 200 puanla almış geçen sene. Antrenörlüğü ise 150 puanla, rekreasyon bölümünü ise 200 puanla kapatmış geçen sene en son. Gazi Üniversitesi beden eğitimi öğretmenliğini 230 puanla alırken antrenörlük bölümünü ise 200 puanla almış. Hacettepe Üniversitesi'nde ise beden eğitimi öğretmenliği, burada şuna dikkat çekiyorum arkadaşım. TYT'de 300 bin başarısı yapması gerekiyor. 300 bin kişi içerisine girersen TYT'de seni bu üniversitede öğrenci olarak kabul ediyorlar. Antrenörlük bölümünde ise 230 puan, rekreasyon bölümünde ise 230 puanla öğrenci kabul etmiş. Burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu üniversiteler bu şekilde seni üniversitesine kabul ediyor arkadaşım. Unutmayın ki besyo tyt bazlı öğrenci kabul eder ve fiziksel yeterliliğe, mülakatlara bakıyor. Bugünkü videomuz bu şekildeydi arkadaşım. Eğer bize destek olmak istiyorsan kanalımıza abone olup videolarımızı beğenebilirsin. İyi günler, kolay gelsin.